Selamlar. Bugün farklı bir incelemeyle karşınızdayız. Elektrikli motor süreceğiz. Daha doğrusu elektrikli bisiklet. Plaka falan yok bunda. Japon motor, Japon teknoloji JP-03 diye geçiyor makine. Arkasında bir tane top case'imiz var. Hornet'ten sonra bakalım güçlü gelecek mi? 3 kademeliymiş bu. Şuradan güç ayarımız var. 1, 2, 3. Bu herhalde P. Park freni. Şöyle etrafını göstereyim. Oradaki P tuşu ne işe yarıyor? El freni gibi bir şey mi? Park ne? Bizim otomatik arabalardaki gibi. Öyle mi? Çok garip bir duygu. Şuradan biz kaçalım. Şimdi sessiz gidiyor ya, o iş sıkıntı. Ayaklar biraz daha yukarıda kalıyor bunun. Daha doğrusu zemin çok şey. Bu da yaylanıyor. Ya demek ki scooterların hepsi böyle rahat. Zemin dümdüz gördüğünüz gibi. Öyle olunca da ayaklar bir garip kaldı. Şarj göstergemiz var burada. Hızı maksimum 30 yapıyor zaten dedi. <laughs> Kaskı takınca gülüyor bana Mehmet. Sinyallerimiz burada var. Şu kornamız. Normal, klasik bir bisiklet gibi bir şey ya. Şöyle bir açalım gazı bakalım şu ana yolda kaç gideceğiz. Hop. Ekranda gölge yapınca gösteriyor, yoksa gözükmüyor. Biraz sönük yapmışlar. Çok güzel yaylanıyor. <laughs> Çukurdan giderken. Bunda motor sesi falan hiçbir şeyimiz yok gördüğünüz gibi. Stoplar çalışıyordur inşallah. Yoksa arkamdan biri girecek gibi hissediyorum. <laughs> Çukurlarda acayip güzel yaylanıyor ya. Efsane bir şey. Şurada düz yola çıkacağım. Orada bir şeyine bakarız, gücüne. Yolda bırakmaz değil mi? Bir diş var. Vallahi bırakırsa bırakacak. Neyse. Bu tazı scooter sürüyorduk ya. Onun gibi düşünün bunu. <laughs> Evet. Şimdi şurada bir tapa gaz nasıl gidiyor ona bakalım. En azından elektrikli alacaklar için bir fikir olsun. Özelliklerini yazarım zaten ben şuraya. Normal scooter nasıl gidiyorsa, kullanılıyorsa özellikleri aynı. Arka frenimiz, ön frenimiz. Şurada güç ayarı var. Bu park freni otomatik arabalardaki gibiymiş. Bastığımızda gitmiyor. Sinyalimiz var. Uzun kısa ayarımız var. Şu uzunlarda dursun. Ready. Hazır diyor. Go yapalım bakalım. Kaç? Göstergeye baktık. Açtım. Bir hız testi olsun. Kaç? 0.30 hız testi. <laughs> Şu an 20. Anca 20 gördü. Anam valla şarjı bitecek herhalde bunun. <laughs> 26, 27, 30, kaç? 29'da kaldık. 30, 31. Ha gayret. 32. Şöyle baktık mı daha iyi. Evet, maksimum 32 ile gidiyor. 32'de kaldı. Böyle bir inceleme olsun bu da. Şöyle geçelim de patlamayalım 30 kilometreyle. Tazı scooterlar vardı ya, işte onlar gibi gidiyor. Bir tık daha iyisi diyebiliriz. Arka fren yok gibi yalnız, basıyorsun bayağı bir geç duruyor. Bunda zaten gazı bıraktım bakayım. Yok, geri sönümlemesi de olmuyor bak. Şöyle gidiyorum. Bıraktım. Hemen böyle kesmiyor. Elektrikli araçlarda oluyor ya. Tok sürdüğümde daha doğrusu olmuştu. Geri kazanım oluyordu. Bunda galiba öyle bir sistem yok. Çok rahat yalnız ha. Sağa sola gitmelik efsane bir şey. Değişik bir inceleme oldu. <laughs> Kaç? 30 kilometreyle gidiyoruz işte. Sağa sola gitmelik. İşleri halletmelik iyi. Parça kalitesi falan takırdamıyor, etmiyor, yaylanmıyor. Bakayım, yaylanıyor pardon. Rahat makine yani. Çok fazla denecek bir şey yok. Kaç kilometre gidiyor onu öğrenir de yazarım size. Yazamazsam da yazarım ama ya, sorarız şimdi. Mehmet'e sorarız şimdi. 30 kilometre aslında şehir içinde yavaş geliyor ama sokaklara falan gelince de hızlı bir gösterge şey hız. Acar gidiyor yalnız ha. <laughs> Yaylana yaylana. Bu iş çok iyi ya. Bak. Oho. <laughs> Bu gidişte ben scooter alacağım. Dengesi de iyi ya. Ayakları koyunca böyle gidiyor. Bak arka fren hiç durdurmuyor. Bak şimdi dükkana geldik ya. Şurada basayım mesela. Anca böyle gidiyor zaten. Bak şimdi. Bastım. Arkayla duracağız diye bekliyor. Durmuyor tabi. Bu da böyle bir inceleme olsun dostlar. Şuradan kapatalım, direkt kontağı kapatıyorum. Park açmıyoruz. Elektrikli bisikletin menzili 40 kilometreymiş bu arada. Sorup da koyacağım dedim. Onu da şuraya bir yere ekleriz. Hoşça kalın.